Arkadaşlar bugün sizlerle kameranın kaçacağız. Evet, köyden inmişler. Şey, hemşerim merhaba. Siz nereden geldiniz buraya?
Ben mi köyden indim şehre?
Ben de.
Nasıl geldiniz? Bir anlatabilir misiniz?
Ben mi? Ee, arabaya bindim geldim.
Niçin geldiniz? Bir, bir şey varmış.
Ee, haylan mıdır, helezyon mudur bilmiyorum. Neden anlattım biliyor musun?
Neden?
Pislik.
<laughs>